Selam arkadaşlar. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi arkadaşım Merve ile, yani Merve Tokay'la birlikte kafeye gidiyoruz arkadaşlar. Onun kanalını da takip edebilirsin. Benim en yakın arkadaşım. Onunla birlikte bugün kafeye gidiyoruz. Arkadaşlar açıkçası bunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar ben kahvaltı yapmadan gideceğim. Yani öyle anlaştık. Umarım Merve de kahvaltı yapmamıştır. Ki ortak bir şeyler söyleriz kahvaltı olarak. Fiyatları da ortaklaşa bölüşürüz diye düşünüyorum. Şimdi kıyafetlerimi zaten ben böyle çantamı, kıyafetlerimi, her şeyimi hazırladım. Şimdi kıyafetimi giyeceğim. Hava soğuk olmadığı için böyle bir tane yağmurluk gibi bir üstle etek seçtim. Gözlük olarak da bunu takacağım. Şimdi çantamıza araç gereçlerimizi koyalım. Telefonumu koyacağım. Suluğumu, termosumu yani ve cüzdanımı alıyorum. Ve yola koyalım. Oraya geldiğimde görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kafemize geldik. Kafenin buraları birazcık bulutlu yani. Beni çok göremeyebilirsiniz. Sis var çünkü bugün. Ee, Merve gelmiş mi? Merve daha gelmemiş. Ee, ben şuraya oturacağım. Merhabalar, ne alırdınız? Ee, arkadaşım gelsin, orada kararlaştıracağız. Tamamdır. Arkadaşlar Merve'yi bekliyoruz. Bir beş dakika daha bekleyeceğim. Gelmezse telefonla arayacağım. Birazcık bekleyelim Merve'yi. Gelmezse arayacağım çünkü. Şu anda ne yiyebileceğimizi düşüneyim. İnşallah kahvaltı yapmamıştır yani. Neyse şu Merve'yi bir arayalım. Gecikmesin. Şöyle telefonu bir çıkarabilsek. Heh, tamamdır. Merve. Heh. Alo kanka, ne yaptın? Kanka ben e, kafedeyim de. Ya kanka sen nasıl hemen kafeye gittin ya? Ben daha ne giyeceğimi seçiyorum. Kanka sen evden çıkmadın mı? Yok yok çıktım ya kanka. Az önce niye bana giyiniyorum dedin o zaman? Ya, kanka onun lafını geri söyleme, hadi görüşürüz. Kapattı ya. Evden bile çıkmamış. Daha kıyafetini bile giyinmemiş kız ya. Bizi yine iki saat bekletecek. O gelene kadar ben birazcık Instagram'a bakacağım.
Arkadaşlar kızı beklemekten sıkıldım. Instagram'dan bile sıkıldım yani ya. Ne alabiliriz onu düşünüyorum kahvaltı olarak. Kahvaltı yapmadıysa tabii. Kanka. Sonunda gelebildin Mervecim yani ya. Bunu mu giydin? Evet kanka ya. Gidi, gidişte üşümeyen. Hava soğuk olabilir. Olsun kanka ya. Sen bana ceketi de verirsin yedek falan varsa. Vallahi kanki hiç yok. Yandım da neyse. Neyse bana getir. Tamam. Kanka e, kahvaltı yaptın mı? Ne olur yapmadım de kanka. Ne olur. Ne olursun. Ne olursun. Kanka üstüme yürüme. Kankacığım biz ne anlaştık? Kahvaltı yapmayacaktık değil mi? Kanka ben kahvaltı yaptım. Ya kanka biz ne anlaştık ya? Ya kanka kanka bana gelme. Kanka biz ne anlaştık ama ya? Ya ne yapayım ya, çok acıkmıştım. Uf kanka ya ama ben kahvaltı yapmadım. E kanka sen kahvaltıyı alırsın, ben tatlı alırım. Yani ortak bir şey alırdık da ortaklaşa fiyatları öderdik diye düşünüyordum. Ya kanka dert ettiğin şeye bak ya. Bu sefer ben ne olsaydı. Aa, tamam tamamdır o zaman ben coşarım kanka yalnız. Kanka sadece kahvaltı ve içecek, coşma sakın. Benim de o kadar nakit param yok. Tamam tamam azıcık alacağım. Şüpheli. Neyse bakar mısınız? Tabii ne alacaktınız? Ee, şimdi ben bir tane e, sucuk alacağım. Bir tane e, ekmek alacağım. Bir tane içecek e, alacağım. Kahve yani. Sonra yani donatın bu masayı. Kanka sus, sus kanka. E, efendim biz e, kankam bir tane yumurta ve ekmek, bir tane limonata, e, yanında da bir tane e, tatlı olarak e, kruvasan getirin lütfen. Tabii efendim. Ya kanka ya hani senden de. Ya benden zaten de coşma yani. Ben sana ne dedim kanka? Tamam tamam ya. Evet şuradan hemen tabakları alalım. Yumurtalı ekmek. Bu ekmekten mi istemiştiniz? Evet evet. Kanka ucuz ekmek. Evet o ekmekten istemiştiniz. İstemiştik değil mi kankacığım? Yok. Kanka. Tamam şöyle hemen yapalım yumurtamızı. Fırına atalım. Tabakla birlikte. Evet o pişerken biz de kruvasanımızı koyalım.
Şöyle kruvasan, bir de kahve istemiştiniz. Köpüklü kahve mi olacaktı? Evet, köpüklü köpük kanka. Ya, köpüksüz. Evet, köpüksüz değil mi kanka, değil mi? <laughs> Tamam. Evet, köpüksüz kahveniz. Şu kruvasanlarınız hazır, yumurtalı ekmeğiniz de geliyor efendim. Olsun arkadaşlar, en azından tatlı da aldık. Sadece kahvaltı diye gelmiştik de. Ya. Ee, siz ne alırdınız? Ee, ben bir ürünlere bakayım lütfen. Kanka hani paran yoktu kanka. Kanka ürünlere bakayım dedim Allah aşkına ya. Sanki masayı donattım. Ama bak pahalı bir şey görürsen bu masada kanka. Ya tamam. Pahalı bir şey de alamıyoruz ya. Evet, ne alacaktınız? Ee, ben bir tane e, şu e, tarttan alayım tabii. Bir tane tart. Başka? Bir de yanına kahve alayım. Köpüklü. Kanka. Kanka bana niye köpüklü yaptırmadın? Ya kanka ya o kadar ben. Ya kanka. Evet, bir tane köpüklü tabii. Şöyle koyalım. Buyurun, birazcık da köpük katalım. Tamamdır, buyurun. Süt ekleyelim mi? Ekleyin ekleyin. Ya kanka ya bana bu kadar şey yapmadın. Ya kanka ne yapayım ama yani. Benden olsun dedim, bu kadar yani. Uf kanka ya. Bu kadar mıydı alacaklarınız? Evet evet bu kadardı. Benim yumurtalı ekmeğim hazır mı? Getiriyorum efendim. Buyurunuz. Teşekkürler. Hadi başlayalım kanka, olur. Ya kanka bir de ses çıkarıyorsun ya gerçekten sana yazıklar olsun. Ya kanka ne yapayım, benim içiş tarzım böyle ya, üstüme gelme. Üf, tamam. Ben de böyle içeyim mi kanka, bak böyle içeyim mi? Ya kanka tamam hadi ya lütfen abartma da şu yemeği ye. Nimetle şaka olmaz hadi. Tamam tamam. Hmm, hmm, Kruvasana bayıldım. Ee, başka bir şey almayacaksanız hesabı alabilirim. Evet e, ben kaçayım yavaştan. Kanka ben seni bekliyorum. Hadi görüşürüz canım, görüşürüz. Kanka ya illa bir de dedik yani fiyatları biz öderiz diye. Tamam şöyle geçebilirsiniz. Ödeme noktası burası. Nakil mi olacaktı kart mı? Nakil. Şöyle vereyim. Afiyet olsun. İyi geceler. Görüşürüz. İyi günler. İyi günler.
Kanka hemen kaçıyorsun ya, yazıklar olsun sana. Neyse tamam kanka. Ee, videoyu kapatalım bence artık. Evet yani sonuçta kafeden çıktık. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bugün Merve ile birlikte kafeye geldik arkadaşlar. Çaktırmayın. E, Merve'ye de paraları ödettim yani. Ya kanka ya. Ama belki bir dahaki gelişimizde sen ödeyeceksin bak. Beni pahalı kafelere götürme ama yine buraya geleceğiz. Yok buraya gelmeyelim kanka ya. Yine bir ucuz kafeye gideriz herhalde. Olur mu? Kanka sen o, ben o H H deyişleri biliyorum. Ne olursun e, ucuz bir kafeye gideceğiz. Tamam ya. Bunun ucuzluğuyla aynı. Hatta birazcık daha ucuz olabilir belki. Hayır kanka, bunun ucuzluğuyla aynı. Tamam. Ee, biz çok e, boş yaptık arkadaşlar. Hepinizi öpüyorum. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın yani. Evet arkadaşlar, Merve'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, kanalımda da Merve Toka arkadaşlar. Merve Toka arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın Merve'nin de. Hepinizi öpüyorum. Bay.